Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bu gördüğünüz tığ işi motifli ceketin yapımını anlatacağım. Bu şekilde yakalı. otuz sekiz kırk beden için uygun oldu ama kırk iki beden de giyebilir diye düşünüyorum. Evet, sekiz buçuk yumak gitti toplamda. Ee, bu şekilde. Şimdi arkasına bakalım. Evet, arkadan görünüşü de bu şekilde. Evet, şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, motiflerin yapımına başlayalım şimdi. Kullandığım iplik bu şekilde. Ee, orta kalınlıkta bir ip. Lanoso simsim kullanıyorum. Ee, tığımda beş numara üç milimetre bir tığ. Görünüyordur inşallah. beş no üç milimetre. Evet, şimdi motife başlayalım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir doluyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz. on altı tane üçlü trabzan olacak. Evet, on altı tane üçlü trabzan yaptım. Birleştiriyorum tepede. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen yanındaki deliğe batıyorum. bir, iki, üçlü trabzan. bir, iki zincir çekiyorum. Aralarda iki zincir ve yine bütün trabzanlara batarak e, üçlü trabzan yapıyorum. on altı tane. bir, iki, evet, hemen dibine batıyorum. bir, iki, evet, sırayı tamamlayalım. Evet, on altı tane yine oldu. Tepede birleştiriyorum. Evet, motifimizin başlangıcı böyle. Şu orta kısma geçiyorum. Şöyle ortasına geçtim şu deliğin. bir, iki, üç zincir çekip hemen yanındaki boşluğa bir, iki, üç zincir çekip yanına, bir, iki, üç zincir çekip yanına. Evet, üç tane yaptık bu şekilde. bir, iki, üç. Şimdi köşeye geldik. Köşe için beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yanına battık. Şimdi yine üç kere bundan yapacağız. bir, iki, üç zincir. Batıyorum. bir, iki, üç zincir. Batıyorum. bir, iki, üç zincir. Batıyorum. Evet. Şimdi yine köşeye geldik. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanına. Şöyle yakından göstereyim bakın. Şunlar köşe. bir, iki, üç kenar. Evet. bir, iki, üç çekiyorum yanına. bir, iki, üç yanına. bir, iki, üç yanına. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş zincir. Köşeydi bu. bir, iki, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. Evet, şu köşe bir, iki yaptık. Bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç zincir yanına. Evet. Son köşeyi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. <clears throat> Evet, şu kısımla birleştiriyorum şöyle. Evet. Şimdi şu deliğe gelelim. Şöyle geldim o deliğin ortasına. bir, iki, üç zincir çekip ikili, iki tane üçlü trabzan yapıyorum. iki tane üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. bir, iki. Yani bütün deliklere iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Aralarda bir zincir. Bir zincir çekiyorum. bir, iki. Evet, üç tane yaptık. Şimdi köşeye geldik. Yine bir zincir çekiyorum. Köşelerde üç tane. <clears throat> Evet, üç yaptık. bir, iki, üç zincir köşelerde.
iki, üç. Bir zincir. Evet. Bir zincir. Yine kenara geldim. Gördüğünüz gibi aralarda bir zincir çekerek iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Evet, bir zincir çekiyorum. Buraya da aynı şekilde. Bir zincir çektim. Köşeye geldim. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir. Yine üç tane üçlü trabzan. Evet. <clears throat> Motifi bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, motifimizi tamamladık. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ölçü vereyim. Şöyle sekiz buçuk santim, e, kenarı olan bir kare halinde bu motif. Evet. Şimdi motifin nasıl birleştirildiğini göstereceğim. Şöyle burada motifimizi son sıramıza getirdik. Şimdi, e, son sırayı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Burası köşe. üç tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz bu köşede. Şöyle. Bir zincir çekiyoruz. Buranın köşesiyle şöyle kıstırıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Yine buraya üç tane üçlü trabzan. bir, iki, üç. Evet. Köşelerde sadece zincir çekiyoruz. Ee, kenarlarda yok. Şimdi direkt hiç zincir çekmedim bakın. Direkt hemen yanındaki boşluğa kıstırdım ve doladım zincir çekmeden. Bu kez buraya dolduruyorum. bir, iki. Hiç zincir çekmeden direkt hemen yanındakine kıstırıyorum ve doluyorum. Buraya geliyorum. Bu kez burayı dolduruyorum. bir, iki. Hiç dolamadan buraya geçiyorum. Hemen yanındakine kıstırıyorum. Direkt doluyorum. Hemen buraya geçiyorum. bir, iki yapıyorum. Direkt karşıya geçip zincir çekmeden kıstırıyorum. Ve hemen bu köşeye geliyorum. Burası köşe. bir, iki, üç dolduruyorum. Köşe olduğu için bir zincir çekiyorum burada ve şu köşe deliğiyle kıstırıyorum. Bir zincir ve dönüyorum buraya. üç tane trabzan yapıyorum. Evet. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum motifimin son sırasına. Evet. Birleştirme işlemi de bu şekilde arkadaşlar. Şurada motif olsaydı gene buradan devam edecektik. Aynı burada yaptığımız işlemi. Birleştirme şeklimiz de bu şekilde. Motifleri e, örüp e, bu şekilde şablona göre birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu gövde şablonu. Gördüğünüz gibi e, gövde bu şekilde. Şurası e, kol oyu oluyor. Şuradaki e, motif sırası e, yarıya dönerek, yani yarısı ön yarısı arka şeklinde e, kalıyor. Yani şu parça şöyle öne, bu parça da şöyle öne dönüyor. Bu şekilde şura e, birer motiflik yaka oyuğu var. Evet. Şu e, dönen yere e, kolu nasıl takmışım onu göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın şurası e, kol kısmı. Şura kol. Şu yarıya dönen kol altı motifini şu motifin e, şuraya kadar, şu kısma kadar dikip e, birleştirip, yani şu kolu e, dikerken şuraya kadar dikip motifin yarısını şu parçaya, diğer yarısını şöyle arka parçaya dikerek bu kol e, dikimini yapıyoruz. Şurası kol. Evet, bu şekilde. Evet, kolun şablonu da böyle arkadaşlar. Kol ucunda dört motif var. Kol tepesinde altı motif var. Şuradaki üç motif e, yarım şeklinde şöyle bir e, e, geçiş sağlıyor. E, bu kolun birleş, e, dikilmeden önceki şekline bakalım.
Evet arkadaşlar, kollar da bu şekilde. Şöyle. Kol ucunda bir, iki, üç, dört motif var. Tepe kısmında bir, iki, üç, dört, beş, altı motif var. Boyu da bir, iki, üç, dört, beş, altı motiften oluşuyor. Bu şekilde ekran çıktısı alabilirsiniz. Yuvarlatmak için kenarlarda bu şekilde yaptım. Şu iki motif, e, ekledim. Şöyle bir, e, hat olsun diye. Evet, şöyle bakarak burayı yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle bakın bir, yani trabzan da yapabilirsiniz buraya. Evet, bu şekilde kol ucunu daraltmak için yapıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Şu motifin şu kısmında bir miktar azaltma var. Şöyle. Buraya da direkt trabzanlar yaparak şöyle bir geçiş yaptım. Evet. Şimdi kolları e, gövdeye dikeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, omuzlar dikilip kollar e, şöyle bakın şu şekilde takılıyor. Evet. Şimdi yakanın nasıl yapıldığını göstereyim. Şöyle e, şurada hatırlarsanız bir e, motiflik bir boşluk vardı şurada. Şimdi oraya bir motif ekliyoruz şu şekilde. Sonra şu kısma ekliyoruz bir motifi. Gördüğünüz gibi şu şekilde e, takmış oluyoruz. Bakın. Sonra arkaya iki motif ekliyoruz. Arkada arka yaka boşluğunda iki motifimiz vardı. Hatırlarsanız iki motiflik boşluk. Oraya iki motif dikiyoruz. Sonra şuraya tekrar. Yani yaka olarak bir, iki, üç, dört, beş ve altı motif dikmiş oluyoruz. Evet. Yakamız bu şekilde. Yalnız e, yaka motiflerini dikerken dikkat edeceğiniz üzere bu motifler düz. Şu motifleri tersten takıyorum ki şöyle döndüğü zaman düz şekli öne gelsin diye. Burası düz. Yani motifleri takarken şurayı tersten takıyorum. Şu motiflerin tersi bunlar. Ona dikkat edelim ki döndüğü zaman motifin düzü dışa dönük hale gelsin. Evet. Şöyle de kıvırıyoruz yakamızı bakın.
Evet, arkadan gösterelim. Arkadan şu yaka motifleri yarıya kıvrılıyor, bakın. Böyle. Evet, arkadan görüntüsü de bu şekilde. Evet. Modelimiz e, bu şekilde. Bunu çeşitli e, farklı motiflerle de örerek bu kalıbı kullanıp e, ceket yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi e, şu ön kısımlarını biraz e, bir fıstık çalışması yapacağız.
Evet. Kenar kısmı için de şöyle bir çalışma yapıyoruz. Siz dilediğiniz işlemi uygulayabilirsiniz. Evet, şöyle bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu kısma batıyorum. Kıstırıyorum. Dolamadan bir ilmek atlayıp diğerine batıyorum. bir, iki, üç zincir. Şu boşluğa, hemen şu yanındaki boşluğa batıyorum. Birleşim yerlerinde böyle bir, iki, üç zincir. Şu boşluğa bat. Sonra şu ilmeği atla, buraya batır. bir, iki, üç zincir. Şu ilmeği atla, şuraya. bir, iki, üç zincir. Evet, birer ilmek atlayarak bu çalışmayı yapıyoruz. Evet. Şimdi e, şunu atlıyorum. Şuraya batıyorum. bir, iki, üç zincir. Şu ilmeği atlıyorum. Şuraya batıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde fıstık çalışmasını yaptım. Her tarafına, bütün etek ucu, ön patlar, şu şekilde e, kol uçlarına, her tarafa yaptım. Şöyle iki tane düğme yaptım. E, bu düğmeleri şu şekilde evde bulunan e, düğmeleri, aynı boyuttaki düğmeleri kaplayarak yaptım. Siz isterseniz çıt çıt da yapabilirsiniz ya da düğme yapmayabilirsiniz. E, düğme yapılış tekniklerini içeren, e, çeşitli teknikleri içeren bir video var kanalımda. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bu düğmenin yapılışını göstereceğim.
Evet, şimdi sihirli halkayla başlıyorum.
bir, iki, üç trabzan yapıyorum. Sihirli halkanın içine on altı tane üçlü trabzanı dolduracağım. Evet, tamamlayalım. Evet, on altı tane yaptım. Çekiyoruz ipimizi ve kıstırıyoruz. Şu ipi de alıyoruz. Evet, sihirli halkanın devam eden ipini alıyoruz. Evet, aşağı yukarı, e, yüzeye uygun bir büyüklük oldu. Evet, şimdi bir, iki, üç, e, iki zincirle ikili trabzanlar yapalım. Her, e, deliğe bir trabzan yapacağız. Bu yaptığımız trabzanlar alt kısma dönecek arkadaşlar. Düğmenin altını oluşturacak. Her trabzana birer tane yapıyorum. Şu ipi kesebiliriz artık. Evet, şöyle. Evet, bütün trabzanlara birer tane dolduralım. Evet, hepsini doldurdum. Şöyle kıstırıyorum ve biraz ipimi uzun bırakıp kestim. Şimdi iğnemizi geçireceğiz. Evet. Şimdi şöyle çeviriyoruz. Düğmemizi şöyle içine yerleştiriyoruz. Bakın şöyle. Şimdi dört bir tarafından büzdüreceğiz. Direkt karşıya geçtim. Şöyle sıkıca sıktım. Gevşek olmasın, iyice gergin olacak. Bir kere daha aynı yerden geçirelim. Evet. Şimdi şu karşılıklı kenarları bir kere daha. Evet. Sonra şu çapraz böyle köşeleri birleştirerek gördüğünüz gibi kapandı alt kısmı. Evet. Şu orta noktaya gelip şöyle bir düğüm atalım.
Evet, düğmemiz hazır arkadaşlar. Bunu buraya, e, ilgili yere dikeceğiz bu şekilde. Evet, düğmeleri yaptıktan sonra şu şekilde de, e, ilik yapıyoruz. Şöyle düğmemizin boyutuna göre. Şimdi onun nasıl yapıldığını göstereyim. Evet, tığımıza alalım ipimizi. Tabii bu çekeceğimiz zincirler düğmenin boyutuna göre deneme yanılmayla, e, oluşturacağız arkadaşlar. Evet, ilgili yere şöyle başlıyorum. Ben yedi zincir çekeceğim. Düğmem için o uzunluk uygun geldi. Deneyerek buldum bu sayıyı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum ve şu yandaki yere batıyorum. Sonra dönüyorum. Bu çektiğim zincire on iki tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, yani zinciri doldurana kadar sık iğne yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aslında on da olabilir. Diğerlerini on iki yaptım. O yüzden bunu da on iki yapayım. Şöyle kıstırıyorum. Bir, iki zincir çekip ipimi kesiyorum ve ipi de içeri hapsedeceğim. Şöyle iç kısmına ipi saklayacağız. İyice. Evet, keselim. Evet, çalışmamız tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Ceketimiz tamam. Hırka ceket diyebiliriz. Evet, bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.